Hepinize merhaba. Güzel bir günden saygılarımı sunuyorum. Bugün anlatacağım video Decathlon Fresh Black özellikli 4.1 Arpenaz çadır. Bu çadırı almadan önce mutlaka bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bu çadırımızı bir ay önce modifiye ettirdik. Modifiye edilmiş halde size anlatacağım. Çadırımız bu şekilde. Arpenaz 4.1 Fresh Black özellikli çadırımız. Yaklaşık 10 kilo. Altına brandayı mutlaka serin. Brandayı sermezseniz çadırınızda deforme olur, yırtılmalar olur. Temiz bir şekilde çadırımızı aldıktan sonra içinden bir adet çubukları çıkıyor. Çadırın çubukları. Bir adet yere monte etmek için demirleri çıkıyor. Evet, çadırımızın açılmış şekli bu şekilde oluyor. Çubuklarını takacağız. Onları da size göstereyim çadır kuracaklar için, bilmeyenler için. Çadırımızın çubuklarını çıkarttık. 2 adet kırmızı çubuk, bir adet siyah çubuk çıkıyor. Bir adet de yedekler çıkıyor. Şimdi bu siyahlar arka kısma gelecek, yatak odasına. Bu kırmızılar da ön taraflara. Şimdi çubukları bu şekilde hepsini yuvalarına sokuyoruz. Çubukları gayet sert, kaliteli, sert kauçuktan yapılmış. Şimdi çubuklarımızı soktuk. Şimdi bu çubukları bakın şöyle göstereyim size. Burada kırmızı işaret mevcut. Fresh Black yazan yerde ön kısımda. Bunu bu şekilde bunun içine sokuyorsun. Sonuna kadar itiyoruz.
Evet, bir tarafı geçirdik. Şimdi ikinci kısmı geçirmeye geçiyoruz. Yine aynı şekilde çubukları birbirine sokuyoruz. Çubukları hepsini birbirine geçirdikten sonra bu sefer orta kısım. Arasında birer metre mesafe var. Zaten buradan baktığımı görürsünüz. Yine aynı kırmızı çizgiyle size belirtilmiş. Bu kırmızı çizginin içinden tekrardan sokuyoruz. Ta karşıya kadar geçiriyoruz. Gayet rahat ve güzel geçiyor. Diğer çadırlar gibi uğraştırmıyor. Kanalları çok geniş. Daha detaylı görmeniz için söylüyorum. Şimdi çubukları geçirdikten sonra bakın burada çadırın altında çubukların geçmesi için yuvalar mevcut. Bunu buraya geçiriyoruz. Orta kısmı da anlattığım klipsler bunlar. Bir tane buna geçiriyoruz. Şu şekilde geçirdikten sonra yine burada aynı şekilde kırmızı yerin yuvası var. Ön tarafı da yapıyoruz. Ön tarafta iki tane klips var. Klipsleri geçirdikten sonra ön tarafında yuvasına geçtikten sonra aynı işlemi karşı tarafa yapıyoruz. Ondan sonra çadırı havaya kaldırıyoruz. Bitmiş oluyor. Yine klipsini geçirelim bu tarafın. 1, 2 ve sabitleyicini koyduktan sonra çadırımız bitmiş oluyor. Şu anda kaldırmam için şu şekilde kaldırdığım zaman hepsini tek tek çadırımız bitmiş oluyor. Çadırın yere bağlantılarını yapıyoruz. İple de bu şekilde yere sabitliyorsunuz. Evet. Çadırımız Fresh Black Decathlon 4.1 Arpenaz çadır. Bu çadırı bu şekilde kuruyoruz. İplerinizi, gerginleştirme iplerini gerdiriyoruz. Çadırımızda arka kısmında havalandırması mevcut olduğu için, küçük olduğu için daha doğrusu yeterli gelmediği için biz bu çadıra komple bu şekilde bir havalandırma yapıyoruz. İp sayesinde yere gerginleştirebiliyorsunuz. İsterseniz komple açabiliyorsunuz. Bu şekilde katlayıp cırt yardımıyla cırtlayabilirsiniz.
Evet, çadırımızın almış olduğumuz orijinal hali kapısı bu şekilde açılıyordu. Komple açılıyordu. Bir oradan bir buradan. Ama alttan karınca vesaire giriyordu. Bu şekilde yeni kapı açılarak ve bir adet sineklik. Sineklik yerimiz burada mevcut. Fermuarı açtım mı kışın soba kuracaklar için, ısıyı korumak için, tabi biliyorsunuz burası sineklik olduğu için bütün sobanın ısısı sineklikten dışarı çıkacağı için burayı bu şekilde güzel bir şekilde modifiye ile fermuarları kapatıp üstte cırt yardımıyla kapatabiliyoruz. Dördüncüsü dediğim, anlattığım gibi baca çıkışı ve en önemlisi üst taraftan ısıyı komple dışarı atmaması için, ısıyı içeri vermesi için fermuar yardımıyla bu şekilde bir yerimiz mevcut. Kapattığınız zaman tertemiz, güzel. Boydan boya alt kısmını brandayla dikliyoruz. Fermuarlı bir şekilde. Fermuarını açıyoruz. Kapatıyoruz. Yani o pislendi, yırtıldı, kötü bir oldu, bir şey oldu, su döküldü. Çıkarıp yıkamak için fermuarlı bir şekilde komple kapanıyor. Çadırımızın iç kısmını, tentesini, yatak odasının odasını takıyoruz. Bunların hepsinin bir klipsi var. İsteğe bağlı. İsterseniz kurun, isterseniz çıkartın. Size kalmış. Kurduğunuz zaman aldığınızda bu şekilde geliyor. Bu çadırı çıkartabiliyorsunuz. Çıkarttığınızda videonun ilk başında görmüş olduğunuz gibi devasa büyüklere ulaşıyor. Bu şekilde bunu kapatırsanız içerisinde karanlık bir oda oluyor. Yazın soyunmak için, giyinmek için, yatmak için içerisi karanlık olduğu için çok güzel bir uyuma alanı oluyor. Gündüz folyonun sayesinde içeri ışık geçirmiyor, sıcaklık geçirmiyor. Bu şekilde açtığınızda da Bizim modifiye ettirmiş olduğumuz yeri göreceksiniz. Eski hali bu şekilde. Sadece şu yukarıda gördüğünüz olduğunuz küçük yer havalandırması var. Bir de bu alt kısımda var. Yani buradan yattığınızda o küçük yerden hava girecek. Ta buradan size gelecek. O da bize yetersiz geldiği için biz ne yaptık? Bu çadırımıza modifiye ettirdik. Fermuarı ne taraftaydı? Fermuarı şu şekilde boydan boya açıyorsunuz. Ve bu şekilde pöfür pöfür bir rahatlık sunuyor. Bu şekilde yaptığınız zaman boydan boya komple size hava geliyor. Evet, kış aylarının vazgeçilmesi. İçeri soba kurduğunuz için fermuarlı bir şekilde üst katı kapatıyoruz. Kapatmamızın amacı orijinalinde bu şekilde görmüş olduğunuz sineklik mevcut. Sobayı yaktığınız zaman ısı komple dışarı çıkıyor. Biz bu ısıyı içeride muhafaza etmek için bu şekilde fermuar yardımıyla kapatıyoruz. Bu şekilde üst taraf kapanıyor. Bu şekilde de burası kapanıyor. Yani soba kuracaklar için mükemmel bir alan oluyor. Bir de modifiye ettiğimizde bu şekilde buradan elektrik, priz vesaire girmesi için yer yapılıyor. Buradan Webasto çalıştırabilirsiniz. Elektrik çekebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. 4.1 Fresh Black bence Decathlon'un alınabilecek en güzel çadırlardan bir tanesi.